Sevap, sevap. O gün o günahları tartıyor bu taraf. O bir anlayış şey. Burada ise iman öyle bir kuvvetleniyor ki iman hazır zamandan çıkıyor. Mazi ve mustakbele giriyor iman. Tamam mı? Geleceğe giren imanın yönüne nur-u iman. Geçmişine giren imanın yönüne kuvvet iman. Geçmişteki hüzünleri, bak geçmiş hüzünlerin zulmetlerini düzeltiyorsun. Duymuş muydunuz bunu? Bak geçmiş kuvvet imanı ile geçmiş zamana girebildiği ve hüzünlerin zulmetlerini def edebildiği gibi. Nur-u iman ile istikbalin en uzak dağlarına kadar çıkar, korkular izale eder. Daha bir şey yok. Öldük mü? Yok. Ölümden korkuyoruz. Veya gelecekten korkuyoruz. Şundan bundan korkuyoruz. Bunu ne ile hallediyor? Nur-u iman ile geleceğe bir giriyor, o korkuları ortadan kaldırıyor.